on üçüncü Başkanlar Kurulu çok daha farklı oldu, çok daha donanımlı oldu. E, kulüplerimizin e, daha çok özgüveninin yerine geldiğini, e, daha çok sessizliğin olduğu, daha çok paylaşımın olduğu bir başkanlar kurulu yaşadık. Olması gereken de buydu zaten. Çünkü e, biz federasyon olarak bu zamana kadar e, çok değişik, çeşitli projelerle e, başkanlarımızın önüne çıktık ve her defasında şunu ilave ettik. Dedik ki bizler bu göreve talip olduk. Birçok sorunu, sıkıntıyı biliyoruz ve bu sorun ve sıkıntı beraber birlikte aşacağımızı onlara deklare ettik ve çalışmaya başladık. Bu süre içerisinde gerek tesisleşme anlamında gerekse proje anlamında değişik fikirler ortaya atarak tesisleşme noktasında kısa ve çabuk çözümler, çözümler bularak bazı projeleri hayata geçirdik. Bunları tabii ki Başkanlar Kurulu'nda uzun uzun bahsettik, sözü dile getirdik. E, tabii ki en büyük sorun e, bütün başkanlarımızın da ortak düşüncesi, fikri ortaya çıkan tesisleşme. Yani Ankara'nın maalesef tesis noktasında çok ciddi sıkıntıları var. E, bunu çözüme kavuşturmak için de mutlaka yerel yönetimlerle ve e, bakanlıkla işbirliği yapmamız gerektiğini ve bu işbirliği neticesinde değişik e, fikirler ve proje ortaya çıkacağını ve bunları da hayata geçirilmesi noktasında hızlı adımlar atmamız gerektiği noktasında fikir alışverişinde bulunduk ve bunu da e, bir sonuç bildirgesine bağladık. Tabii ki bugün itibariyle sonuç bildirgesi üzerinde arkadaşlarımız tekrar bir çalışma yaptı. Burada yaklaşık üç yüz civarında bir e, amatör spor sevdalısı bu toplantıya, toplantıya katıldı. Gerçekten güzel fikirler de ortaya çıktı sonuç bildirgesinde. Bunları da size paylaşmak istiyorum ama öncesinde e, tabii ki öncesine baktığımızda, daha önceki dönemlere baktığımızda tabii ki şunun altını çizmek lazım. Bundan önceki başkanlarımız, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın da çok önemli çalışmaları oldu. Çok önemli hamleleri oldu. Bu bir yarıştır. Onlar e, belirli bir zaman bunu devam ettiler. Tabii biz bunu e, bu göreve devraldıktan sonra bu çıtanın çok daha yukarı çıkması gerektiğini, çok daha yukarı taşımamız gerektiğini bilincinde, bilinci içerisindeydik. Çünkü başkent olmanın zorluğunu biliyoruz. Başkentteki sıkıntının zorluğunu biliyoruz. Bununla ilgili e, işe koyulduğumuzda e, Demin de ifade ettiğim gibi tesis noktasında on dokuz Mayıs bir ve iki nolu sahanın ışıklandırma sorununu hallederek e, en azından iki tane daha saha kazandığımızı düşünüyoruz. Ayrıca yine Pursaklar iki tane sahanın devreye girmesi, yine e, Gölbaşı İhtiyar Spor Kulübü'nün e, işbirliği içerisinde e, girerek oradaki sahanın devreye sokulması ve Karapürçek sahasının sıkıntıda giderek devreye sokulması bir anlamda kısa da olsa bir çözümdü. Ama e, baktığınızda şehir merkezine yakın mı derseniz değil. Ama bunu da e, elbette ki çözüm noktasında e, dedim, demin de ifade ettiğim gibi siyasetçilerimizin, yerel yönetimlerin ve bizlerin S T K'dan işbirliği içerisinde özellikle on dokuz Mayıs stadyumun olmuş olduğu alan ve Atatürk Kültür Merkezi alanının spor ve sanat kültür merkezi yapılmasında bir e, projemiz var, bir düşüncemiz var. Bunu da hayata geçirmesi noktasında çok önemli çalışmalarımız var. Zaman zaman bunu basınla, zaman zaman bunu sivil toplum kuruluşları, zaman zaman da siyasetçilerle paylaşıyoruz. Ancak bunlar şu anda ne seviyede derseniz, tabii istediğimiz seviyede değil. E, mutlaka bunu hayata geçirmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın da bu konuya sıcak bakması gerektiğini, en azından orayla paylaşarak, yani Cumhurbaşkanı ve Başbakanlığa bu işi paylaşarak e, alakadar olmalarını sağlamamız gerektiğini bilincindeyiz. Bundan sonraki süreçte yapacağımız çalışma bu yönde olacak. Çünkü hem Türk sporunun, hem başkentin, hem amatör sporun, profesyonel sporun kurtuluş reçetesi orada yatıyor. Çünkü baktığınızda bir yere bir tesis yaparken neye bakarsınız? Güvenlik e, öncelikle göz önüne gelir. Arkasından ulaşım gelir. Arkasından tabii ki oradaki konum itibariyle e, insanların fiziki yapının insanlara hangi ne verebileceği, ne katabileceği e, göz önüne gelebilir. Baktığınızda bu üç unsurun da bu alanda mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü insanların e, tabii ki çabuk bir şekilde e, ulaşım sağlaması gerektiğini, çabuk bir şekilde de güvenli bir şekilde evlerine dönmesi, e, dönmesi gerektiğine inanan bir e, başkanım. Dolayısıyla bu alanın mutlaka hem stadyumun hem de amatör sporların kullanabileceği ve oradaki bulunan tesisten tekrar yeniden revize edilerek e, sporun hizmetine sokulabileceği bir alan haline dönüşmesi e, gerektiğine inanıyorum. Bunun için de tüm sivil toplum kuruluşlarının, sadece biz e, Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu meselesi sorunu değil burası. Burası aynı zamanda efendime söyleyeyim profesyonel takımlarımızın da, efendime söyleyeyim eğer biz olimpiyatlara talip olacaksak, olimpiyatları hedefliyorsak, evet başkent olarak da olimpiyatlara talip olmalıyız. Sadece İstanbul gerçekten çok güzel ve e, önemli bir şehrimiz. Ancak bütün dünya ülkelerine baktığınızda olimpiyatlara başkentleriyle talip oluyorlar. Bizler neden e, bu noktada böyle bir e, düşünce içerisinde olmayalım diye her zaman dile getirmişimdir. Biz de başkentimizde olimpiyatlara talip olalım. Belki o zaman daha çabuk alacağız olimpiyatları ülkemize. Onun için başkentte olmak ve başkentliği E, başkentin haklarını savunmak elbette ki hepimize düşer. Sadece bana değil. Onun için de bu noktada biraz duyarlılık e, geliş, duyarlılık e, oluşması gerektiğini düşünüyoruz. Bu noktada çalışmalarımız e, bu noktada devam edecek. Tabii ki e, bunların neticesinde bunlar e, hepsi bir fikir ve bir düşünce yumağı halinde e, şu anda Başkanlar Kurulu'nun sonucunda oluştu. E, biz de Başkanlar Kurulu'nun sonucunda bir sonuç bildirgesi yayınlayacağız. Bununla ilgili arkadaşlarımız bir çalışma yaptılar. Burada da çıkan sonuç, buradaki üç yüz tane spor gönüllüsünün çıktığı sonuç, öncelikle tesisleşme. Ee, özellikle yerel yönetimlerin mutlaka ve mutlaka spora kaynak ayırması gerektiğini, Büyükşehir Belediye Başkanımızın mutlak suretle spora sahip çıkması gerektiğini, efendime söyleyeyim, eğer başkentsek burada bulunan Cumhurbaşkanı, Başbakanın ve tüm meclisteki bulunan milletvekillerinin Ankara'ya sahip çıkması gerektiğini, bir şekilde herkes başkentli, herkes burada yaşıyor, herkes burada efendime üretiyor, burada hayatını geçiriyor. Dolayısıyla bu şehre önemsenmesi gerektiğini, bu tesis fakirliğinden bir an önce kurtulmamız gerektiğini ve bizim sadece futbol değil, amatör futbol değil, tüm branşları içinde barındıran tesisler efendim kazanmamız gerektiği noktasında görüş birliğine varılmıştır. Biz de bunu Ankara dönüşümüzde bir basın toplantısıyla beraber tüm bir basın bülteni haline getirip basın kuruluşlarımıza dağıtacağız, ilgili birimlere dağıtacağız ve bundan sonra bu noktada çalışmamızı devam edeceğiz. Her ne yaparsanız yapın, ne efendim kaynak bulun, malzeme bulun ama tesisiniz olmadığı süre içerisinde hiçbir şey yapma şansınız yoktur. Ve kulüplerimizin de bu noktada en büyük arzusu, isteği bu, e, bu meyanda. Dolayısıyla e, sizlerin de bizlerin de hep birlikte inşallah e, özellikle de Atatürk Kültür Merkezi ve on dokuz Mayıs Stadyumu'nun o spor kompleksinin hayata geçirilmesi noktasında e, çalışmalarımız bu noktada çok ciddi anlamda e, yoğunluk kazanacak. E, inanıyorum ki bu çalışmalar, bu söylemler ses getireceğini ve mutlaka insanların kulak vereceğini ben düşünüyorum. Ve özellikle de burada Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın Melih Bey'in, her zaman söylüyorum, huzur amatörlerde amatör dönüp gelip aramıza katılmasını istiyoruz. Ben isterdim ki şu Başkanlar Kurulu'nda Sayın Büyük Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, Sayın Valimizin yanımızda görmek, aramızda görmek isterdim. Çünkü burada üç yüz tane kişi var. Bunlar her biri, her biri üç yüz dört yüz kişi temsilen geldiler buraya.
üç yüz dört yüz kişi temsilen yerler, sporcu ailesini temsilen yerler. Söylemlerine çare bulmak lazım. Onun için biz bu şehirde yazıyoruz. Biz gerek Sayın Valimizin gerekse Büyükşehir Belediye'mizin yapması gereken görevleri hayata geçirmeye çalışan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bunu yapmaktan da son derece mutluluk duyuyoruz. Dolayısıyla lütfen bu noktada bizim çağrılarımıza kulak vererek bize destek olmalarını, bize sahip çıkmalarını, daha doğrusu bize değil, bu gençlerimize, bu çocuklarımıza, sokakta bulan çocuklara sahip çıkmalarını rica ediyoruz. Ben e, bana bu zaman tanıdığınız için, bize buraya gelip e, sesimiz, gözümüz, kulağımız olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah e, hep beraber çok güzel başkent için projeler yapacağız, hazırlayacağız ve bu ekranlardan e, tüm bizi amatör spor severlerle bunu paylaşacağız. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.